Evet. Tutuyorsun. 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 Sıkı tut. Sıkı tut. Aç bacaklarını. Evet. Dimdik dur. Hani dimdik duracağım dedin ya. Heh. Oğlum salmasana kendini. Hı. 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 Dimdik dur. Dimdik. Dik dur. Belki biraz kendin durur musun? Bak bilgisayar açacağım. 10 dakika oynayacağız. Gidene kadar oynayacağız. Ama durmazsan, böyle yaparsan kızacağım ben sana, küseceğim. Sıkı tut. Sıkı tut burayı. Hı. Sıkı tut evlat. Hı. Hı. Dimdik dur. Dimdik. Dimdik dur evlat. Evlat tut kenarları. Tut kenarları. Tut kenarları maşallah hadi. Hadi evlat. Hadi evlat. Hadi. Hadi. Evet böyle. Böyle. Çok güzel. Evet. Tamam. Çok güzel. Evet. Evet. Tamam. Tamam. Evet. Kaşındım ya.